Haliliye'de ulaşım ağını her geçen gün genişleten Fen İşleri Müdürlüğü, İmam Bakır Mahallesi'nde açtığı yeni yolu hizmete sundu.
Fen İşleri Müdürlüğü, Belediye Başkanı Mehmet Canpolat'ın talimatlarıyla merkez ve kırsal mahallelerde çalışmalarını hummalı bir şekilde devam ettiriyor. İlçe genelinde merkez ve kırsal ayrımı yapmadan sahada yer alan Fen İşleri Müdürlüğü bir yandan sıcak asfalt, sathi kaplama, kilitli beton parke döşeme ve stabilize çalışmalarla yolları konforlu hale getirirken bir yandan da açılan yeni yollarla ulaşım ağını genişletiyor. Haliliye'nin refahı için çalışmalarını devam ettiren ekipler İmam Bakır Mahallesi'nde açılan yeni yolu mahalle sakinlerinin hizmetine sundu. Fen İşleri Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamada ise hizmet dahilinde olan mahallelerde yol açma, sıcak asfalt, kilitli parke döşeme, sathi kaplama ve stabilize yol çalışmalarının devam edeceği belirtildi.
Belediyesine, fen işlerine bildirdik, sağ olsun. Hemen gelip hallettiler, yaptılar. Mehmet Canpolat Başkanıma teşekkürlerimi sunarım. Nerede eksiğimiz varsa, nerede sıkıntımız varsa hemen bizim imdadımıza yetişirler.